Daha önce Zenan dışında birine doğum yaptırmış mıydın?
Hayır.
Sahi mi?
Neden şaşırdın?
Bir ilk için gerçekten çok başarılıydın. Ne oldu Eylül?
Aslında ben gelmesem daha iyi.
Neden?
Biliyorsun Zenan'la yıldızlarımız bir türlü barışmadı. Yani benden hoşlanmadığı belli. Şimdi beni görünce keyfi kaçabilir.
Onun için yaptıklarından sonra mı? Saçmalama da yürü hadi. Merhaba.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasılsın Zenan?
İyi ama yeterince değil.
Sakın ne zaman ayağa kalkarım diye sorma. Bunun için henüz çok erken. Bir muayene edelim mi?
Ver bir tanem. Gel bakalım babana.
Dikkat et sen.
Gel bakalım.
Gözlerini kapat. Motor defisit yok. Konuşmada dizartri yok. Her şey yolunda görünüyor.
Teşekkür ederim Levent. Sana da Eylül. Sen olmasaydın belki de başaramazdım.
Teşekküre gerek yok.
İyi ki oradaydınız. Şimdi karım ve kızım yanımdaysa ikinizin sayesinde.
Aslında daha çok Eylül sayesinde. Zenan telefonda konuşmayınca gidip görelim diye çok ısrar etti. Kadınlık içgüdüsü böyle bir şey herhalde.
Teşekkür ettim ya.
Bebeğe ismi koydunuz mu?
Hayır.
Aslında düşündük ama bir türlü karar veremedik.
Neyse sıkmayın canınızı. Eminim aile büyükleri bu konuda size yardımcı olacaklardır.
Benim gitmem lazım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler Eylül. Zenan, bir tanem o iyi bir kız.
Tamam anladık. 10 kere söylemene gerek var mı?
Yok yani hayatım, kızı az çektirmedin de o yüzden hatırlatayım dedim.
Ne bileyim ben. Alnında mı yazıyordu bu iyi bir kızdır diye? Levent sen de gülme oradan. Zaten senin yüzünden.
Ne? Günah keçisi ben mi oldum yani?
Sensin tabii. Hem siz dışarı çıksanıza biraz. Kızımla baş başa kalamayacak mıyım ben?
Tamam, tamam hayatım, sinirlenme.
Görüşürüz.
Hı hı.
Meleğim. Oh.